Evet arkadaşlar, İstanbul'da son durum. Her tarafı sular, seller götürdü. Şu anda görüyorsunuz. Her taraf, bütün dükkanlar suları temizlemekle uğraşıyor. Bizim dükkanımızda olduğu gibi su bastı. Ha, su seviyemiz bizim bu kadar. Daha fazla yukarıya çıkmadı arkadaşlar. Şu liftin demirleri gözüküyor, görüyorsunuz. Şu liftin demirleri gözüküyor arkadaşlar. Onun üzerine az bir şey çıktı. Ben buradan hemen logar kapağını açtım. Logar kapağını açınca bütün suyumuz buradan aşağıya gitti. Tabii bu diğer logarlarımız, İstanbul'daki kanalizasyon sistemi yeterli gelmiyor herhalde. Buradan kapağı açınca diğer suları götürdük. Daha fazla yükselmedi. Şimdi size başka bir manzara göstereceğim arkadaşlar. Renault Karakuşlar servisi göstereceğim. Bakın burası bizim karşı dükkanımız. Orayı da su bastı. Girdi değil mi çok?
Çok girdi abi ya. Ana buraları.
Evet. Burası da su. Temizlemişler ama fazla bir şey kalmamış. Şimdi Renault servisi çok kötü arkadaşlar.
Adamlar ağaçlar kırıldı, ağaçlar.
Arkadaşlar karşıda Renault servisini görüyorsunuz. Renault servisi olduğu gibi suyun içinde. Bekliyorum abi. Komple dolmuş yarıya kadar, baksana. Bizimkiler gene iyi. Baksana ben logar kapağını açtım, kanalizasyonu. Oradan gitti çoğu.
Biz de açtık. Şurayı açtık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanalizasyon. Renault servisi. Renault servisi arkadaşlar, normalde içeriye giriş var oradan. Ama içeride şu anda kimse yok. Herkes dışarıda. Orası böyle aşağıya doğru iner.
Sahilde.
Çukurdur. Yani Renault servisi hemen hemen yarıya kadar su dolu. Renault servisi hemen hemen yarıya kadar su dolu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Her taraf su. Sokak, sular, seller, her taraf su. Bu da Renault servisi. Dedim ya size arkadaşlar.
Alo. Abi Selam Bey şu an müsait değil. Dükkana su basıyor. Konuşamıyoruz fazla. Tamam abi, sonra ararsan. Buyur abi. Sami gel lan, Sami. Sami nerede? Aç Mehmet. Efendim abi?
Komple su arkadaşlar. Yarıya kadar su dolu.
Şimdi biz tekrar dükkanımıza doğru dönüyoruz. Renault servisi daha talihsiz arkadaşlar. Komple yani yarıya kadar su dolu. Çünkü neden? Renault servisinin de girişi böyle aşağıya doğru hemen hemen 2 metre aşağıya iniyor. Rampası var. Yani 2 metre, yani rahat 2 metre, 2,5 metre su var şu anda Renault servisinin içinde. Şu anda geliyoruz bizim dükkanımıza. Bizim dükkanda da biliyorsunuz su baskını vardı. Şimdi temizlendi. Pek fazla bir şey kalmadı. Pek fazla bir şey kalmamış.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Evet, bizim acil tim burada. Bu da abimiz, müşterimiz. <laughs> Araba getirdi, mazot filtresi değiştirecek. Bize yardım ediyor, Allah razı olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son durum bu. Şimdi beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklayın diyeceğim ama bu mevzu da beğenilmez ki abi. <laughs> Yani görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.